Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Mükemmel diyorum çünkü niye mükemmel? DLS'ye çok uzun bir aradan sonra bir güncelleme geldi. Ben sizlere güncelleme notlarını aktarmaya, paylaşmaya çalışacağım. Bu güncelleme notlarında neler var, ne gibi değişiklikler var. Oyunu iki kere falan oynadım, ne gibi izlenimler var, hepsini sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu videoya çok güzel bir like bekliyorum. Benim atladığım yerleri, benim es geçtiğim yerleri sizin de anlatmanızı, sizin de nasıl derler, sizin de konuşmanızı, video yorumlar kısmına bırakmanızı, bir şeyler yapmanızı umut ediyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Bugün gelen güncelleme detaylarına, notlarına bakacağız ve onun dışında arkadaşlar gerçekten bu güncelleme ne gibi bir şeyler bize getiriyor, onun hakkında konuşacağız. Beklenen bir şey miydi? Beklemiyordum ben, oyun böyle gider diye düşünüyordum ama çok güzel değişiklikler de var ama biraz sonra göreceğiz. Bakalım ne varmış. İlk başta şuradan arkadaşlar, mevcut kapasitem bu kadarmış. Ben buradan üst lige çıkayım abi. Division 3'e çıktım. Zaten burada çok fazla da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar gelen güncelleme notlarından çok değişik bir şekilde bahsedeyim. Vinicius Junior. Vinicius Junior efsanevi kart oldu diye biliyorum ki normalde efsane kart değil. Hakan Çalhanoğlu. Aynı şekilde birkaç tane daha oyuncu. Arkadaşlar bu kart görünümleri değiştikten sonra transfer listesinde olan değişiklikler oldu. Ne gibi arkadaşlar? Tabi burada görünüm gene aynı ama nasıl desem size, bazı oyuncuların özellikleri arkadaşlar arttırıldı, değişti veya azaldı. Bazı oyuncuların ise arkadaşlar işte nadir kartken efsane oldu. Onun dışında ne gibi özellikler geldi? Benim dikkatimi en çok çeken şeyi şimdi sizlere aktaracağım. Mesajlar diyorum. Şimdi arkadaşlar gelen güncellemede diyor ki güncel takım verileri, tüm kış transferi ve oyuncu hareketleri. Tamam. Gerçek takım etkinlikleri, bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Galiba bizlere etkinlik geldiği zaman, örnek veriyorum Real Madrid kadrolarıyla veya işte herhangi bir takımın kadrolarıyla oynamamız için bize böyle bir etkinlik veriyor. Nasıl ki PES'te Preset Teams denilen işte matchday günleri de yaptığımız gibi. Oynanabilirlikte geliştirmeler var. Özellikle yağmurlu havalarda çok net fark edebileceğiniz geliştirmeler var. Onu da mutlaka mutlaka biraz sonra sizlere göstermeye çalışacağım. Takımın için daha akıllı bir yapay zeka sistemi ve taktikler, geliştirilmiş yorumlar, kritik anlar için daha çok bilgi, yani daha farklı yorumlar mevcutmuş spikerde. Daha iyi menüler ve oyun akışı. Oyunun özelliklerini daha iyi anlamayı sağlayabilecek ekstra bilgiler. Peki biz bunlardan ne kadar faydalanabileceğiz? Etkinlikleri gördüğümüz zaman ben size bunun detaylarını aktarmaya çalışacağım. Online maçla mı başlayalım, offline maçla mı başlayalım bilmiyorum ama havanın yağmurlu olmasını isterim ya. Havanın yağmurlu olması lazım abi. Ben sizlere birkaç tane detaydan çünkü bahsetmem gerekecek. Onları gösterebilirsem çok güzel olur da hava bir türlü yağmurlu değil. Online'a gidelim abi. Madem öyleyse online'a gidelim. Hatta biz biraz oyuncu geliştirelim. Biraz oyuncu geliştirelim. Bu arada sanki farklı oluyormuş gibi. Bir dakika. %5 dönüm noktası şansı. Bu galiba bizim şeyden aldığımız. Güzelmiş aslında bu ya. Oyuncu genleri daha iyi yükseliyor gibi. Bilmiyorum arkadaşlar, yanlışım var benim. 82'den Yo, çok da büyük değişiklik yok ama yani en azından burada da bir şeyler görüyormuşuz gibi. Bana öyle geldi. Şunları bir kullanalım abi. Oyuncularımı yükseltmem lazım. Çünkü iyiden iyiye yükseltmem lazım. Çok ihtiyacım var. Andre Robertson. Messi'ye de baktığımız zaman Messi de iyi gelişiyor. Güzel güzel. Bunları kullanmamız lazım arkadaşlar. Çünkü bu kadro benim için kıymetli bir kartı. Umtiti var. Acaba Umtiti hala nadir olarak mı? Galiba nadir. Şunları bir geliştirelim abi iyice. Burayı da okeyledik. Burayı da okeyledik. Sonları okeyleyelim. Ondan sonra maça gidelim ki sizler bir şeyleri görebilirsiniz. Tamam abi. Son olarak buraya da geldik. Burası da tamam. Neymiş burası? Promosyonlar yok. Sezon pas uygun bir fiyata dönüşseydi alırdım da. Çok da uygun değilmiş gibi şu an için. Şimdi arkadaşlar bir maç yapacağız. Umarım bu maçta sizlere göstermem gereken şeyleri gösterebilirim. Özellikle yağmurlu havalarda havanın ne kadar isli puslu olduğunu göreceksiniz. Evet. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Yani sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii maç içerisinde o tekrarı sizlere sunabilirsem, sizlere yaşatabilirsem. Mücahit Güney ile oynuyorum. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Mücahit Güney. Abi gitmiyorsun değil mi? Abi yağmurlu maç dedik. Umarım gitmiyorsundur. Ha, gitmiyor. Ha, değil mi? Gitmiyor diye biliyorum. Şimdi gol tekrarını izlettirebilirsem onu yapmaya çalışacağım da. Çok güzel Harry Kane. Toni Kroos. Koke. Koke. Bak şimdi. Abi niye yok? Ekranı var ya full yağmur kaplıyor arkadaşlar. Ekranı full yağmur kaplıyor. Bunda neden yok? Ya bu değişikliği ben dünkü şey maçında gördüm. Dünkü offline maçında gördüm. Burada niye yok? Çok tuhafıma gitti şu an. Ki normalde olması lazım. Arkadaşlar acaba defans sisteminde bir değişiklik var mı ya? Sanki biraz daha derli topluymuş gibi gözüküyor. Bu arada 13. lig adım adım üst liglerde oynamaya devam edeceğim. Sizlere söz verdiğim gibi. Çünkü çok fazla yorum vardı. Top rengi mi değişmiş? Top direkten döndü. İnanılır gibi değil. Çok güzel. Çok güzel bir kafa golü, 2-0. Yalnız arkadaşlar o oyunda gördüğüm şeyi bulamadım. Hava yağmurlu gözüküyordu ama açık. Çok ilginç. O yağmurlu havayı sizlere göstermek istiyorum açıkçası. Çünkü çok net, belirgin bir şekilde hani telefonunuzun önüne yağmurlu günlerde ıslaklık şeyi gelir ya, izi. Aynısı. 3 oldu bu arada. Ay, güney gider mi bilmiyorum ama şu an 3-0'lık üstünlüğüm var. Sizlere notları okudum. Etkinlikleri çok merak ediyorum arkadaşlar. Etkinliklerin değişimini sizlere gösterebilmeyi çok merak ediyorum. Bir an önce gelmesini de istiyorum açıkçası. Hernandez, Gareth Bale yapamaz bir şey. Çok mantıklı çünkü. Bizim burada durmamız.
Mbappe galiba 4 geldi. Umarım gidersin Güney. Umarım gidersin. Gitmedi. Tamam, sıkıntı yok. Luka Modric'e geliyorum. Orta içeriye Harry Kane 4-0. Yani daha fazla durur mu bilmiyorum ama 13. lige kadar nasıl geldi Güney, hayret ediyorum şu an. Halen oyunda ya, çok ilginç. 4-0 önde olmama rağmen halen oyunda. 5 geldi. 5 geldi yani, net geldi. Ya! Ya Gökhan yapma ya. Vallahi ya 5'i bulmam lazımdı. 5'i net bulmam lazımdı. O olmazsa bu olur diyecektim de. O çok mümkün değilmiş gibi. Hernandez 4-0 ilk yarı. Arkadaşlar bu nasıl yağmurlu hava? Mücahit Güney ile oynuyoruz da bu nasıl yağmurlu hava? Yani çok da öyle yağmurlu bir havaymış gibi de durmuyor bu arada. Ronan. Harry Kane. Koke güzel yere gönderdik Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe. Luka Modric. Luka Modric de dönemedik. Toni Kroos top rahat bir şekilde bizde. Zaten arkadaşlar oyunu domine etmişiz ya. Çok net domine etmişiz. Şimdi Koke'ye gönderdik de. Ya şu güncelleme güzel de. Bu arada güncelleme oy çok güzel bir gol attık. 6 5-0. Çok güzel bir gol attık. Ya kanka Allah rızası için. Yani niye duruyorsun ki? Anlamış değilim. Harbi diyorum. Neden yani? Ya hiç yok arkadaşlar. Gelmiyor. Gelemiyor bile. Hendrix ben de çok rahat şekilde ben de. Jan Oblak uzun gönder. Çok çok güzel. 6. Ya kanka niye gitmiyorsun? Vallahi ya niye gitmiyorsun? 6-0 etkinlikleri çok merak ediyorum. Çok ama çok merak. Bu arada arkadaşlar video görünümü de değiştirmişler. Bundan da bahsedeyim. Yani video görünümü değiştirmişler derken maç sonrasındaki o belki reklam sorunu da düzelmiş olabilir. Gönder abi. Çok güzel. Hata yapar mı? Yapmadı. Yapacak ama ya. Bir tane daha da yiyecek gibi duruyor. Eğer akıllı oynayabilirsem bir tane daha da yiyecekmiş gibi. Evet. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, 7 geldi.
Yani nasıl halen durabiliyorsun Mücahit? Hayret. Gerçekten hayret. Hayret kanka. Ronaldo görünümü mü değişmiş? Bu ne lan? Bunamış gibi. Vallahi var ya çok değişik ha. Şimdi Virgil van Dijk. Ronaldo çok güzel. Yapma ya. Bu kadar dibine girmemem gerekiyordu. Ama skor olarak memnunum yani. Tatmin edici bir skor var. 7-0 abi. 13. ligdeyiz. Adım adım sizlerin istediği liglere oynayacağım arkadaşlar. En üst liglere. Çok heyecanlı oluyor demiştiniz. Ben de sizi kırmayacağım. O liglerde oynayacağım. Tabii maksimum kaçıncı lige yükselirim bilmiyorum ama kadromu da net bir şekilde geliştirmem lazım. Sarris. Kanka bir işe yaramayacak bu. Üzgünüm. Hatta gol yedin. Kaleci çıkardı. Yemezler kanka ya. 8. Yani 8 tane gol yedi ve halen oyunda durdu. Gerçekten tebrik ediyorum seni Mücahit. Çok harbiden çok sabırlı bir insansın. Mücahit Güney değil mi? Mücahit Güney. Karizmatik bir abimiz. Ama maalesef. Evet işte şuradaki bonus kısmı gördüğünüz arkadaşlar. Orada al kısmı da var. Bilmeyenler için söyleyelim. Şimdi bu XP sorunu düzeltmişler mi merak ettim. Yok abi. XP sorunu halen eskisi gibi. Çok büyük sorun ya. İnanılmaz büyük bir sorun. Çok büyük sorun. Messi Ronaldo ikilisini oynatır mıyız? Salah'ı da şöyle yapalım abi. Şunları şöyle yapalım. Oyuncular daha mı çabuk yoruluyor? Bana mı öyle geldi abi? O kadar gol attım. Oyuncuların daha çok yorulmasını beklemezdim açıkçası. Şöyle yaptık. Bir tane daha maç yapalım da ben niye onu gösteremedim sizlere ya? Acaba online maçlarda görünmüyor mu? Açık maçlar diye mi? Anlamadım ki. Bak açık hava. Abi açık havada gösterilmiyor ki. Yağmurun yağdığı zaman sizlerin dikkatini çekmiştir. Bir özellik var. Özellikle o özelliği göstermek isterdim. Jorginho çok güzel yere gönderdik de. Taç bizim. Güzel. Güzel. Gene bir Zamalek. Zamalek rakipleri çok fazla geliyor bana. Toni Kroos. Çok güzel yere gönderdik. Messi. Vuramadı Jorginho. Arka direğe. Bomboş. Ronaldo. Çok güzel başladık. Acayip güzel başladık. CF Ronaldo. Güzel bir gol. Eskiden VF'ydi. Şu an CF. Ronaldo baskı ileride ama hani uzun oynayacak aynen. Benim kendime iyi bir taktik bulmam lazım bu arada ya. Çok güzel. Messi 2 geldi. Rahat. Garantiye 2-0. Çok erken. Golleri erken bulmak gerçekten çok kıymetli arkadaşlar. Özellikle bu tarz maçlarda var ya. Efsane güzel gidiyor. Şimdi Varane. Evans. Hata yapmasını bekleyeceğim. 3'ü bulabilmek için. Trent Alexander-Arnold.
Çok güzel. Messi. Bir daha, bir daha, bir daha. Abi yapma. Oynanabilirlikte iyileştirmeler denilmişti ama ne tür iyileştirmeler? Hani bunu acaba saha içinde net bir şekilde görebiliyor muyuz? Ronaldo. Messi'ye doğru Messi. Hadi Kroos. Abi Kroos da çok iyi ya. Aslında Kroos çok iyi değil de. Robertson sarı kart. Kart daha kolay çıkıyor bu arada. Trent Alexander-Arnold da fena gözüküyor bu arada. Lan kaleciyi yanlışlıkla çıkardım. Yemin ederim. Virgil van Dijk. 3-0. Güle güle Zamora. Zamora güle güle. Abi ben bu açık maçı göstermem lazım size ya. Vallahi bir türlü gösteremiyorum. Yani şu yağmurlu havadaki gösteri maçında var mı acaba ya? Abi yağmurlu gördüm gördüm. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Yani göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer burada bir maç tekrarını, maç özetini. Ha arkadaşlar gördünüz değil mi? Bakın ekranı, kameraların önü full bu şekilde. Hatta bir gol atmaya çalışayım şimdi. Bir gol atmaya çalışayım, orada daha net bir şekilde göstereceğim. Tekrarında. Şimdi hemen hızlı şekilde gol atmaya çalışacağım. Lionel Messi. Messi. Gol atarsam net bir şekilde göstermeye çalışacağım. Messi. Messi. Ya. Şansa bakar mısın? Şansa bakar mısın? Cristiano Ronaldo. Şimdi gol atmaya çalışacağım. Eğer başarılı olabilirsem. Abi şaka gibi ya. Yemin ederim şans yok ya. Şimdi Messi. Tamam bak abi. Bak bak bak, görüyorsunuz değil mi? Bu yeni gelen güncelleme de bu şekilde işte arkadaşlar. Gol tekrarında böyle şeyler görebiliyorsunuz. Arkadaşlar sizlere aktarabildiğim kadar aktarmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.